Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için merakla beklediğiniz Sen Çal Kapımı dizisinin 18. bölüm fragmanından ilk görüntüleri getirdim. İşte arkadaşlar, merakla beklediğiniz 18. bölüm fragmanı biraz sonra Fox TV ekranlarında yayınlanacak. Yine bizleri muhteşem bir fragman bekliyor. İşte Eda ve Serkan'dan ormanda yürüyüş. Biraz sonra ise sizler için fragmanın kendisini paylaşacağız arkadaşlar. Bunun için kanalımızı takipte kalmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyoruz. Çünkü Eda ve Serkan'dan olan görüntülerimiz hepsi birbirinden güzel. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.